iki bin dokuzda bir sabah kalktım, niye istifa ettim? Herkes bunun sorusunu, bu sorunun cevabını düşünsün. Çünkü insanın bir aydınlanma süreci var. Ben şu anda orada kalsam yine en tepedeki adamlardan biri olurdum. Yıllarca da rahat rahat yaşardım, belki de daha yirmi sene. Ama vicdanen bu ülkeye karşı borcumu ödemiş olmazdım. Ben bu iş böyle gitmez.
Biraz daha açalım mı? Neydi sizi rahatsız eden? Niye görevi bıraktınız Habertürk'te?
Habertürk'te değil, C N N'den istifamı anlatıyorum.
C N N'den, evet.
İlk Doğan grubundan ayrılmamı anlatıyorum.
Hı hı.
Ben içinde bulunduğum yapının nasıl bir yapı olduğunu anlaya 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 buraya kadar geldikten sonra istifa ettim. Hiç kimseye isim vermiyorum, kimseye suçlamıyorum. Açık seçik olayları anlatıyorum. İnsanların bir aydınlanma süreci vardır. Bakın, biz de geçmişte kandırılmış olabiliriz. Biz de geçmişte gözümüz kapatılmış, yanlış bilgilerle bezenmiş, yanlış düşmanlıklar edilmiş, yanlış yerden beslenmiş olabiliriz. Ama insan düşündükçe, gördükçe bir tarafta devlet, bir tarafta millet, bir tarafta yerleşik düzen, bunların farkına vardıkça vicdanen durduğu yerde duramıyor zaten. Ve benim için dönüm noktası, bakın ben çok açık söyleyeyim. Bugün Recep Tayyip Erdoğan için ölmek gerekirse ben ölürüm. Bunu da Gezi Parkı olayları sırasında ilk sabah çıktım, masaya vurdum. Seçilmiş başbakanı alacaksanız ilk önce vatandaş olarak benim canımı alacaksınız. Benim gibi milyonlar var bu ülkede. iki bin sekizde I M F'yi kovduğu gün Recep Tayyip Erdoğan benim için vazgeçilmez bir insan, vazgeçilmez bir lider oldu. Bunu bir vatandaş olarak söylüyorum. bin sekiz yüz otuz dokuz Balta Limanı Anlaşması'yla boğazımıza finansal prangayı takmışlar. bin sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz yetmiş altıda on sekiz borçlanmayla boğazımıza finansal prangayı takmışlar. bin sekiz yüz yetmiş altıda Düyun-u Umumiye ile bin dokuz yüz elli dörde kadar taksit ödemişiz. Boğazımıza finansal prangayı takmışlar. bin dokuz yüz elli yedide I M F ile anlaşma yapmaya devam etmişiz. iki bin sekize kadar boğazımıza finansal prangayı takmışlar. iki bin sekizde bir lider çıkmış. Demiş ki yüz yetmiş yıllık bu esaret bitmiştir arkadaşlar. Ben gerekirse ölmeyi göze alıyorum ve bu anlaşmayı imzalamıyorum. Bu topraklardaki yüz yetmiş yıllık finansal esareti bitirmiş bir liderin arkasından ölmek gerekiyorsa bir vatandaş olarak ben buna hazırım.